Evet, Yetpa'dan selamlar. Alihan abi kolay gelsin, hiç tutmuyorum seni. Devam et abi. Bugünkü konteynerimiz sanki her gün konteyner geliyormuş gibi. Yeni konteynerimiz geldi. Birazdan giriş yapacak içeri. Bugün CarbonArt Garage'da değiliz, Yetpa'dayız. Tır geldikten sonra önce ürünlerimizi buraya indireceğiz. Ardından içerideki depomuza taşıyacağız diyelim. Ve ondan sonra tabii ki sizlerle buluşacak. Yine tamamı Tayvan'dan gelen ürünler. Bildiğim kadarıyla Alihan abiden yine bunun teyidini alırız ama bildiğim kadarıyla bu konteynerde F10 M5'ler var. Şimdi mührün açılmasından, kapakların açılmasından, Good Go logolarından, kutulardan vesairelerden hepsini sizlere an be an iletmiş olacağım. Devam görüntüleri sizlerle. Marşpiyerler, ön tampon, arka tampon bilmiyorum.
Ha bunu burada aldık.
Logolarımız vesairelerimiz birazdan indirmeye başlayacağız diyelim. Evet abi,
Her gelen konteynerde biriktiriyorum.
senin orada ateşli alevli görüntülerini aldım ben.
<laughs> Ulan bu mühür var ya. Peki bu da bizim kaptanımız işte.
Tamam, bu da bizim kaptan.
Evet.
Adaşım bu arada.
Vay.
Bir de Alihan'ın adaşıymış. Mehmet Alihan.
Benim adım da Mehmet.
Ulan hepimiz arkadaşız, adaşız değil mi?
<laughs> Eyvallah.
Ulan bu iş çok işe. Her gün böyle beni video var.
<laughs> Tamam.
Şimdi bu konteyner hani yurt dışına gelen yerden geliyor, liman sahasında indiği zaman ne yapıyorlar? Tekrar muayene alıyorlar. Anladın mı demek istedim?
Evet.
Yani şu anda gümrük bunu tek tek kontrol ederek bir daha yükleme yapmış.
Ondan sonra mührü basıyor.
Ondan sonra orada gelen mühür değil de burada limanın kendi mühürünü takmış da biz onu kestik.
Evet.
Beraber kestik.
Aynen öyle.
Var mı sıkıntı?
Yok.
Yok.
Mal bizim mal.
Var mı?
Aynen öyle.
Hallettik.
Hadi eyvallah.
Ulan ben burada kayboldum yani.
<laughs> Biraz timelapse görüntüsünden sonra bir de aktüele geçelim istedim. Bunlar marşpiyeller. Gördüğünüz gibi good go, good go. İnançım bir tampon taşıyor şu an. Kutulu, kutusuz tamponlarımız. Onların üzerinde de good go yazıları. Keza yine kutulu. Her bir üründe hem bu şekilde bir raf numarası hem de işte artık buna etiket mi dersiniz, ne dersiniz? Henüz konteynerin %20'sini falan boşalttık diyebiliriz. İleriye doğru hayli uzuyor çünkü. Devam edeceğiz. Birazdan depo kısmına da gideceğim. Oradan da size birkaç sahne göstereceğim.
Şimdi hiçliğe doğru gidiyormuşuz gibi gözükse de tırdan Ducato'ya yüklediğimiz tamponları depoya doğru götürüyoruz. Depoda yerleşiyor. İşte raf sırası vesaire ıvır zıvır. O görüntüler de birkaç saniye sonra sizlerle. Evet ve artık zincirin son halkası diyeceğimiz nokta belki de. Belki de değil. Çünkü arabaya takıldığında zincirin son halkası oluyor.
Evet. Son halkası ama en zor, en yorucu halkası.
Bir saniye. Atnalı <laughs> logolarımızı görelim.
Evet.
<laughs>
O deyim de yapışacak herhalde üstüme.
Aynen öyle. <laughs> Bunlar marşpiyerlerimiz.
Yani evet, marşpiyeller yan tarafa gelecek. Kutular bu tarafa gelecek. Açık olanlar var. Diğer depomuzda da hem kapalı hem açık olanlar var.
Onlar da bu kısma.
Mümkün olduğunca nizami bir şekilde yerleştirmeye çalışıyoruz. Aynı zamanda da yani şu elimdeki listeden ben olmazsam diğer arkadaşlar gelirse diye depoya işte F30 M3, F10 Mtech, aynen F22 Mtech, M2 vesaire diye hepsinin üzerine kodları yazıyoruz ki atıyorum ben Türkiye'de olmadım, yurt dışında oldum, depodan bir şeye ihtiyacı oldu vesaire diye oraya kadar hani nizami bir şekilde bu işi yapmaya çalışıyoruz.
Bu şekilde isimlendiriliyor.
İşimiz zor arkadaşlar. Konteyner indirmek yaklaşık 4 saat sürüyor. Depoya yerleştirmek aşağı yukarı bir 5 saat sürüyor değil mi?
Hemen hemen. Yani kişi sayısına da bağlı olarak.
Evet, yani sabah 6-7 gibi açıkçası bitiyor gün ağardığında. Ondan sonra gidip bir kahvaltı ediyoruz. Sonra evimize gidip bir duş yapıyoruz. Yarın yine iş günü. Evet, yarın yine sabah 9 gibi başlayacağız ama güne.
Evet. Hemen bir diğer depomuza da ışınlanalım.
Olur.
Orada da neler var? Orayı da dinleyeyim senden.
Gidelim.
Gidelim. Burası da daha çok tamponların ağırlıklı olduğu depo.
Evet, yani ön tampon ve arka tamponu açık olanların ağırlıklı olduğu bir depo.
Aynen. Yine sözünü kestim. Logolarımızı görelim.
Evet.
Hem poşetli hem içinde hem dışında işte.
Yani aynen.
Arkada bir önceki videoda bahsettiğimiz çamurluklar. F30 mu F80 mi kaç bilmiyorum.
Bunlar F10'unkiler.
F10'un çamurlukları.
F10'un çamurluk. Diğer depoda F30, F32 vesaire var. Bir önceki videoya ithafen, evet, gördüğünüz gibi her yerde Good Go logoları, poşetlerde, kutularda vesairelerde. Daha ne yapalım?
İçiniz rahat olsun.
<laughs> Evet, daha ne yapalım?
Elimizden geleni yapıyoruz bu anlamda.
Aynen.
Şuraya da zoom yapayım.
Keza buradaki poşetsizlerde, poşetliler de daha doğrusu aynı şekilde. Good go, good go, good go. Şöyle görelim.
Hatta bir günde daha önce Tayvan, Çin farkını anlatmıştık. Bir günde size sahte Good Go nasıl anlaşılır ve gerçek Good Go nasıl olur onun videosunu da yapalım.
Önümüzdeki haftalarda.
Yani çok uzun sürmez, bir 4 dakika 5 dakikalık bir video.
Aynen.
İyice detaylı bir şekilde. Ondan sonra da soru almayacağım arkadaşlar kesinlikle.
Güzel. <laughs> O zaman yeni konteyner geldi.
<laughs> Evet, ne yapayım yani.
Videomuz da bu kadardı diyelim.
Evet. Aynen.
Buradan selamlayalım.
Pazartesi günü itibariyle 28 Eylül sanırım pazartesi.
Yo, bu video Ekim'in ilk haftası yayında olacak.
Ha, evet.
Çoktan o yüzden F10 M5'ler vesaire onun duyurusunu yapacaksan
Pardon. Yani bu videoyu izlerken evet bütün ürünler artık evet.
çoktan satışta, belki de montajını yapıyor olacağız.
Evet. Yani storylerden muhtemelen Instagram'dan paylaşmış oluruz.
Aynen.
Ama YouTube videosu bir hafta sonra devreye girer.
Ya 10 gün, şu an hemen hemen 10 gün var paylaşılmasına. Birazcık elde birikti.
Evet.
Devam eden iki proje var.
Bu sefer evet F10'u çok hızlı sattık. Stoğumuzda kalmadı. F30 M3'ü de çok hızlı sattık. Stokta kalmadı. Bir 2-3 hafta müşterimi beklettim. Kusura bakmayın ama artık her zaman her daim stoklarımızda.
Evet, haftaya ya E36'nın final bölümü ya da
Kazalı F30 mu?
evet, ya F30'un kazalı F30'un final bölümü ya da E36'nın final bölümü.
Evet.
Bu hafta o iki araçta böyle eş zamanlı olarak gidiyor. Hangisi önce bitecek ben de merak ediyorum. Bir boyahanedeyiz, bir kaportahanedeyiz, bir orada bir burada.
Evet.
Yoğun çalışıyoruz.
Bu ay çok çekim yaptık. Sizler için arka arkaya böyle peşin sıra hepsi gelecek.
Evet. O zaman görüşürüz diyelim.
Görüşürüz. İyi akşamlar.
Hoşça kalın.